Hepsi arkadaşlar, ben Ahmet Minecraft Arena P V P oynuyoruz arkadaşlar. Arena P V P'ye. Ee, kaldığımız yer. Şu an kendisi yok. Bir yere gitti o. Gelir belki. Her neyse biz girelim şu ranked. M C S G. Şöyle girelim şöyle. Bu arada bir yedi ondayım. Buraya bir yedi onda geliyor. Ben de girdim. Şöyle. Şunu aç. Partiküler oyun dışı kapıyorum, çok gözüme çarpıyor. Dikkatimi alıyor. Ya şaka mısınız? Heh. Pack'in adı e, MysterPack V iki arkadaşlar. E, YouTube'da araştırıp bulabilirsiniz. Güzel F P S arttırıyor ama ben şu an videoda olduğum için şu an çok lag var serverda zaten. Ne dedi? Ne diyelim? Şöyle. Hadi kardeşim, video uzuyor ya.
Behind your back, chase the light when the world is getting darker. I have a dream, the world's the only side.
Yok. Evet, güzel yap. Ee, Advanced Cape modu var. Onu kullan. Çok mu komik gerizekalı. Malın çocuğu kaçıyor. Yine yapacak. Şöyle bir G G L yazalım arkadaşlar. Ben şu peki değiştireyim. Çünkü çok kastırıyor. Ne kullanabiliriz? Şöyle mister Puma kullanalım. Tamam, bu daha güzel. U H C. Şöyle gap'imizi yiyelim. Arkadaşlar çok lag var burada. <clears throat> Bekliyorum da çekemiyorum. Banım var. on üç Nisan'da açılacak. O yüzden on üç Nisan'a kadar hiçbir yani bekliyorum da çekemeyeceğim. Çekersem de hiçbir şey değişmeyen Pre'yle çekelim. Bu arada bu da mübarek adamların skin'i. Her neyse. Şöyle Kupiro bu arkadaşla kapışmıştık. Yani video dışında elimi ısındırırken.
Ee, what the fuck ya? Her neyse. Şöyle sesçi gidelim. Evet. Amin zamanı. Evet. Şöyle. Çok lag var arkadaşlar, görüyorsunuz zaten. La o. Şöyle blok bırakalım. Kim kazandı? Tabii ki de ben. G G G F yazalım arkadaşlar. Arkadaşlar chat modu var, o yüzden böyle biraz karıştı bura. Her neyse biz bunları boş verelim, girelim. Bir, birkaç el daha atacağım, videoyu kapatacağım ondan sonra. Çok uzun olmasını da istemiyorum gerçi. Evet, baltayla oynuyor arkadaşımız. Şöyle ben bir geri kaçayım. Hop, baltayı alayım o zaman. Hop, şöyle. Allah, drop girdi arkadaşlar. Şöyle. O kazandı herhalde, hayır. Şöyle. G G G F. L yazmak hiç hoş olmaz yani. Arkadaş orada Kuala yazdığı için ben G G L yazdım. İki kere pek değiştirdim. İkisinin adını koyarım, merak etmeyin. Hatta video linklerini de koyarım belki ya da indirme linkleriyle direkt. Şu arkadaşımız da lagger. Şöyle bir vakit yapalım. Şöyle kim kazandı, o kazandı herhalde. Evet. Abi bu adam hep gelince biz kayıp ben biz kaybediyoruz ya. Her neyse. Bu kim? Şöyle çok güzel okladık. Gap'ini yedirttik arkadaşı. Lag var arkadaşlar serverda. Oltayı görüyorsunuz. Çok geç gidiyor. Vuruşlarım çok geç saylanıyor. Yandım. Bunun altını yapalım. Şöyle vuralım. Vur. Vur. Evet. Lag yüzünden kaybediyoruz. O yüzden kim kazandı? O biz kazandık. Laglıyız ve kazandık. İyi güzel. Bu ne? Şöyle şu. Ha, tamamdır. Güzel.
Şöyle. Arda bir lag giriyor. F üç ay lag diyor. Drop giriyor. Şöyle bütün ok-, oklarımızı tutturduk sayılır. Arkadaşlar mod paketimi paylaşır mıyım? Evet, paylaşacağım. elli abonede mod paketimi paylaşacağım. Yakacak. Yakamadı. Her neyse. Güzel rekt attık. G G diyelim. Şöyle. Bu son el olsun. Arada bir son üç el daha atayım, kapatacağım. Çok uzun olmasını istemiyorum. Render çok uzun sürüyor. Her neyse, bahsedeceğim konu yoktu öyle işte. Ya yine mi bu ya? Yine mi sen lan? Arkadaşlar bu adam salıyor ya. Video. Ama. Ama. Hadi ya. Heh. Şöyle balta alalım. Salmayacağım değil mi lan? Bu arkadaşa çok teşekkür ederiz. Ee, şöyle ona bir kalp atalım. Ee, şöyle. Ben ne girdim lan? Ha. Son bir elimiz kaldı. Oyuna drop gidiyor, o yüzden F üçe çekiyorum. Ya. Her neyse, öldürelim bunu da. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadarı. Görüşmek üzere.